Aynı yerden canınız yanmadıkça anlayamazsınız hiç kimseyi. Benim güven sorunum yok. İnsanların güvenilecek bir yanı yok. Hepsi bu. Gönül yorgunluğu bu. Öyle ayaklarını uzatıp dinlenince geçmiyor. Ne olduklarını yüzlerine vurmadığımız için kendilerini kusursuz sanan insanlar var. En uzun, en çaresiz geceni düşün, sabah olmadı mı yine olur. Yanılıyorsunuz. Gözden akan şey gözyaşı değildir. Güvendir, sevgidir, acıdır, özlemdir, nefrettir, aşktır. Hüzünlü bir hikayeden arta kalan tek kelimedir. Nasip değilmiş demek. Belki de bu dünyadaki en ağır yük iyi niyet ve iyiliktir. Çünkü karşılığı hep ihanet ve nankörlükle ödenir. Kurulacak hayal kalmadı ki yıkılacak diye korkalım. Dilsizdir benim acılarım, konuşmazlar kimseyle. Sadece canımı acıtırlar, hiç hak etmediğim halde.